Bu videomuzda kefirin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kefir, insan vücuduna sağladığı faydalarından dolayı sağlık uzmanları tarafından içimi sıklıkla önerilen bir fermente süt içeceği. Kefir, sadece içiminden alınan keyif ile değil, aynı zamanda düzenli tüketildiğinde sağladığı faydaları ile de evinizden eksik etmemeniz gereken bir içecek. Şimdi sizlere kefirin faydalarından bahsedeceğiz. Hücrelerin çabuk yenilenmesine sebep olduğu için tümör oluşumunu önler. Tüm alerjilere karşı en kuvvetli iyileştiricidir. Hiçbir yan etkisi bulunmayan güçlü bir antibiyotiktir. Karaciğer hastalıklarının tedavisinde yardımcı olabilir. Safra kesesi taşlarını dökmeye yardımcı olur. Vücudu ağır metal, tuz ve alkol gibi maddelerden arındırır. Kimyasal antibiyotikleri elimine eder. Kötü kolesterolü düşürür. Bağırsak yolunu temizler. Patojen mikroorganizmalara karşı etkilidir. Rahatsız bağırsak sendromuna iyi gelir. Gastrit tedavisinde etkilidir. Pankreas sorunlarında faydalıdır. Ülseri tedavi edici özelliği vardır. Kolon kanserini önlemede yardımcı olabilir. Sindirimi kolaylaştırır. Vücut fonksiyonlarını düzenler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Mantara iyi gelir. Yüksek tansiyonu düşürür. Nekahat döneminde kullanılırsa iyileşme sürecini hızlandırır. Kanser hücrelerinin büyümesini engeller. Sedef hastalığı tedavisinde yardımcı olabilir. Egzama tedavisinde kullanılır. Tümörlerin büyüklüğünü azaltır. Kalp hastalıklarını tedavi eder. Bağırsaklardaki tıkanıklığı tersine çevirir. Kan damarlarını temizler. Enerji verir. Kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Akciğer enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Metabolizmayı çalıştırır. Kilo vermek isteyenlere yardımcıdır. Aknelere iyi gelir. Saçı canlandırır. Diş ve diş eti hastalıklarının tedavisinde etkilidir. İlaçların yan etkilerini azaltır. Antibiyotik kullanımı sonrasında vücuttaki iyi bakterileri korur. Sindirim sistemindeki mikrofloranın korumada görev yapar. Tansiyonu düzenler. Kan şekerini düşürür. Yağ asidi ve kolesterol seviyesini düşürür. İshale iyi gelir. Şişkinliği azaltır. Bağırsak hareketlerini hızlandırır. Strese karşı etkilidir. Uyku sorunlarının tedavisine iyi gelir.
Depresyona iyi gelir. Dikkat eksikliğine iyi gelir. Beynin nörofonksiyonlarını geliştirir. Midedeki gazı azaltır. Laktik asit fermantasyonu ile süt ürünlerinin sindirimini kolaylaştırır. Enfeksiyonlara karşı etkilidir. Vajinal kokuları yok eder. Kırışıklıkları gerginleştirir. Arterite iyi gelir. Kalın bağırsak yangısını iyileştirir. Gut hastalığına karşı etkilidir. Migrene iyi gelir. Romatizma tedavisinde etkilidir. Mide rahatsızlıklarına karşı etkilidir. Detoks etkilidir. Sütün içerisindeki proteinin alımını ve sindirimini arttırır. B3, B6 ve folik asit üretimini destekler. Tüberküloz tedavisinde etkilidir. Mide kramplarına iyi gelir. Regl döneminde tüketilebilir. Kronik bağırsak enfeksiyonlarının tedavisinde etkilidir. Karaciğer enfeksiyonlarına iyi gelir. Astıma karşı iyi gelir. Bronşit hastalarına önerilir. Kansızlığa iyi gelir. Metastazı engeller. Sabahları görülen ağız kokusunu önler. Hepatit tedavisinde etkilidir. Boğazda balgam birikmesini engeller. Kefir yalnızca içilerek değil, sürülerek cilde de faydalı olabilir. Kefirin sivilce ve cilt mantarını önleyici etkiye sahip olduğu bilimsel araştırmalar sonucunda kanıtlanmıştır. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.